Dünya borsaları sert yükseliş sonrasında zirveye yakın seviyelerde tutunuyor. Ekonominin dirençli olduğunu gösteren makro verilere, beklentileri yenen ikinci çeyrek karlarına ve FOMC üyelerinden gelen güvercin açıklamalara rağmen piyasaların soluklanmasında iyi haberlerin büyük ölçüde fiyatlanması etkili. Seçilmiş yapay zeka şirketleri pozitif ayrışmaya devam ediyor. Çip üreticisi TSMC, 1 trilyon dolar piyasa değerinin üzerine çıkarak Asya'nın en değerli şirketi oldu. Amerika'nın büyük ticari ortaklarıyla hala somut bir anlaşmaya varamaması yatırımcıları temkinli olmaya itiyor. Cuma günü Financial Times gazetesinin yayınladığı Başkan Trump'ın Avrupa'ya genel gümrük vergilerini %15 ila 20 aralığına, otomotiv vergilerini ise %25'e yükseltmeyi planladığı iddiası piyasaların keyfini kaçırıyor. Seçimlerde iktidar partisinin çoğunluğu kaybetmesi, Japonya'nın Amerika ile Ağustos başına kadar anlaşmaya varmasını zorlaştıran bir gelişme. Tatil dolayısıyla Japonya hisse senedi ve tahvil piyasaları kapalı. Ancak döviz ve vadeli hisse piyasalarında ilk işlemler seçim sonuçlarının kısmen fiyatlandığını gösteriyor. Bu hafta yatırımcılar öncü PMI verilerine, Google, Tesla gibi büyük şirket karlarına ve Avrupa ile Türkiye Merkez Bankalarının toplantılarına odaklanacak. PMI rakamları, gümrük vergileriyle ilgili belirsizliğin ekonomi üzerindeki etkilerini göstermesi açısından önemli olacak. Amerikan ekonomisinde büyüme ve enflasyon cephesinde dünyaya göre yukarı yönlü riskler, Fed'in gelişmiş ülke merkez bankalarına göre daha geç faiz indirmesine yol açabilir. Perşembe günü yapılacak para kurulu toplantısında Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizini mevcut %2 seviyesinde tutması bekleniyor. Başkan Trump'ın Avrupa Birliği gümrük vergilerini hangi seviyede belirleyeceği ve Avrupa'nın yapacağı misillemeyi görmek için Avrupa Merkez Bankası'nın Eylül toplantısını beklemesi daha mantıklı görünüyor. Türkiye varlıkları dünyadan bağımsız kendi liginde oynamaya devam ediyor. Jeopolitik, küresel ve siyasi şoklara rağmen dezenflasyon programının başarıyla devam etmesi sayesinde kritik seviyeleri aşan BIST 100 endeksi 10.300 ila 10.400 bandında soluklanıyor. Perşembe günü yapılacak para kurulu toplantısı bu hafta piyasaların gündemindeki en önemli konu. Piyasalar Merkez Bankası'nın faizleri 250 baz puan indirmesini bekliyor. Bizim beklentimiz ise 300 baz puan indirmesi. Ancak asıl önemli olan Merkez Bankası'nın 50 baz puan az veya fazla indirmesi değil, faiz indirim döngüsüne devam etmesi. Mevcut veriler aylık %3,8 faiz ve %2 civarı ana enflasyon eğilimiyle faiz indirim döngüsünün dışsal şoklardan bağımsız devam edeceğini işaret ediyor. Bizim öngörümüzse Merkez Bankası'nın politika faizini sene sonuna kadar %35 seviyesine indireceği. Mevcut ekonomi programı devam ederse 2026 sonunda politika faizi %23 seviyesine gerileyebilir. Bankalar, banka sahibi holdingler ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları bu sürecin ilk kazananları olacak. İndirim süreci devam ettikçe bundan yararlananlar kervanına kademeli olarak sanayi hisseleri de katılacak. Bu tahminlerin arkasındaki hayati varsayım, mevcut ekonomi ekibinin bir müdahale olmadan işine devam etmesi.
Fosil yakıtla çalışan binek otomobiller ve hibrit araçların özel tüketim vergisi oranlarında ve matrah eşiklerinde yapılan değişiklik günün önemli haberi. Uygulama sonrası ÖTV %80 ila 220 arasında değişecek. Fiyat artışı nedeniyle zaten binek araçların ÖTV'si fiilen %80 düzeyine yükselmişti. Kamyonet cinsi arazi taşıtı sınıfında olan ve ağırlığı 3,5 tonu geçmeyen araçlarda ÖTV oranı %4 seviyesinden %50'ye çıkarıldı. Kanun teklifi daha önceden duyurulduğu için pick-up satışları Haziran ayında %400 artmıştı. Önemli bir piyasa etkisi beklenmiyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı negatif bir açılışa işaret ediyor. Cuma günü alış tarafında yüksek frekanslı işlem yapan az sayıda oyuncu olması ve satış tarafında yabancı ağırlıklı oyuncuların olması nedeniyle yatırımcıların temkinli olmasını bekliyoruz. Perşembe günkü Para Politikası Kurulu kararı öncesinde bankalar piyasaların yönünü belirlemede etkili olmaya devam edecek. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.250 ve 10.500. Türkiye Sigorta'nın beklentileri aşan sonuçlarına pozitif tepki bekliyoruz. Bu hafta gelecek Anadolu Sigorta ve Anadolu Hayat sonuçlarının da iyi olmasını bekliyoruz. İŞGEO'nun Tuzla projesine önemli bir piyasa tepkisi beklemiyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Enka ve Koç Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.